Herkese merhabalar. Bugün sizlerle beraber bir deneme yapacağım. Bu evlerde halıların üzerine dökülen çay lekelerinin, beyaz halılara dökülen özellikle çay lekelerinin temizlenmesinde oksijenli su yapacağız ve ne kadar işe yaradığını test edeceğiz. Bu marketlerde satılan Coslo Oxyaction'lar falan hemen hemen hepsi aynı mantıkla çalışır. Ben size daha kolay ve ekonomik bir yolundan bahsedeceğim. Öncelikle ihtiyacımız olan şeylerden biraz bahsedeyim. Şu şekilde marketlerde, eczanelerde satılan %6'lık oksijen suyu diye geçer. Bu bayanların saçlarını falan rengini açmak için kullandıkları %6'lık peroksit çözeltisi. Bir sodyum hidroksitim var. Bu lavabo aç olarak kullanılan lavabolara döktüğümüz o tanecikli küçük sodyum hidroksit taneleri. Ve yarım litre de su. Zaten yarım litre suyu uygulayacağız bunu. Şimdi ölçeklerinden biraz bahsedeyim. 2 çay kaşığı kadar peroksit çözeltisinden ekleyeceğiz. Bakın şu şekilde. İhtiyacınıza göre bunu arttırabilirsiniz ama çok fazla da arttırmanızı tavsiye etmiyorum. Bazı renkleri bozma ihtimali var. Şu şekilde. Ve sodyum hidroksitten de 4-5 tane kadar atacağız. Şöyle göstereyim. Bakın şu şekilde 4-5 tane. Fazlasını atmayacağız arkadaşlar. Fazlası elinize zarar verir. Bir de bunu açarken mutlaka dikkat edin. Havalandırması olan bir yerde açın bu poşetlerini. Sodyum hidroksit çok tahriş edici bir malzemedir. Ciğerlerinizde kısa süreli bir öksürüğe sebep olabilir. Evet, bütün karışım bu kadar. İsterseniz elinizde varsa biraz parfüm de sıkabilirsiniz ama ben çok tavsiye etmiyorum. Sonuçta halıya bir renk bırakmasını istemeyiz. Bunu iyice çalkalıyoruz arkadaşlar. 1-2 dakika. İyice içindeki tanecikler çözülene kadar. Bakın şu şekilde bembeyaz bir oksijenli suyumuz oldu. Şimdi bunu bir halımızda test edeceğiz. Eğer miktarı kullandığınızda çay lekesini çıkartmazsa bir kaşık daha ilave edebilirsiniz arkadaşlar. Ben çok fazla tavsiye etmiyorum. Ve sıcak suyla mümkün olduğunca uygulamayın. Sıcak suyla gücü artıyor ve bu sefer renklerde açılmalara sebep olabilir. Önce küçük bir yerde deneyin. Eğer renkli bir ortama deneyecekseniz, renkli bir halınıza deneyecekseniz küçük bir noktasında deneyerek rengine etki edip etmediğini mutlaka kontrol edin. Birden tamamını dökmeyin.
Çok az 1-2 damla döküp o noktaya sonra kuru bir bezle ardı ardına hızlıca siliyoruz arkadaşlar. Mümkün olduğunca beyaz ve sarı bez kullanmaya çalışın. Çünkü bezin rengini alıp bu sefer de kilimin halının üzerine geçirebilir. O yüzden ona dikkat edin. Bu şekilde çözeltimizi hazırladık. Bakın şu an halımızda lekeler mevcut. Şimdi üstüne uyguluyorum. Şöyle biraz parmağınızla bir yedirin. Ondan sonra da bir bezle silin arkadaşlar. Bakın hiçbir şekilde leke bırakmıyor gerisinde.